Evet sevgili dostlar, şu anda Bünyan ilçesinin İbrahim Bey mahallesinde tarihi bir hamamımız var. Hamamı sizlere göstermek istedik. Bünyan'da gerçekten restore edilmesi gereken tarihi bir bina. Belki buralar ileride değerlendirilir umudunu taşıyoruz, eğer ciddi bir restorasyon gerçekleşirse. Şu anda sol tarafta gördüğünüz o kemerli bölüm, evet, şurada daha iyi göreceksiniz. Kemerli bölüm hamamın külhanı. Burada ateş yanan bir yer. Belki de çok önceki dönemlere ait bir yapı olsa gerek ki aşağıdaki mağaralarda da buradan giden, bu hamamdan giden künklerle karşılaştık. Yani künk dediğimiz topraktan yapılmış bir boru, öyle diyelim. Evet, kubbesi şu anda hamamın kubbesi ve bu taş gördüğünüz gibi Bünyan'da çok meşhur. Bünyanlar buna kefek taş diyorlar. Bu kefek taş gerçekten bugünkü ısı yalıtımı açısından çok değerli. İçerisi boşluk olduğu için sıcaklığı çok iyi muhafaza ediyor. Ve etrafına şöyle bir dolaşalım istiyoruz. Bünyan'a da çok nazır bir yerde bulunuyor. Evet, şuradan şöyle bir dönüş yapalım. Evet, gördüğünüz gibi şu anda ne kadar yüksekte olduğumuzu fark etmişsinizdir. Evet, burada evler var, bahçeler var ve Bünyan taraça taraça, yani Bünyan tabiriyle gedene gedene bir yükseltiye sahip. Evet, bu da giriş bölümü. Giriş bölümü kapatılmış. Gördüğünüz gibi daha önce burası belli bir sıvayla geçilmiş. Yani yapı daha muhkem durumdaymış. Ama daha sonra kaderine terk edilmiş gözüküyor. İnşallah bu tür yapılar tekrar ayağa kaldırılır diye biz de umut içerisinde bekliyoruz. Şimdiki teknolojiyle bu yapılar gerçekten ayağa kaldırılabiliyor. Bu konuda oldukça ileri adım atıldığını biliyoruz.